Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Uncharted 3 Drake's Deception 17. bölümüne karşınızdayım. Evet arkadaşlar, şimdi en son burada kalmıştık. Çöle düşmüştük. Ve buradan yürüyüp kurtulmamız gerekiyordu bir şekilde. Ama sinematik falan geçecekti herhalde biz bayağı bir süre yürüdükten sonra. Zaten oyunun bu arada %80'lerindeyim şu anda. Yani herhalde bir 5 bölüme falan bitiririm oyunu. Yani 2 saatten bile az bir süre kaldı şu anda. Şu anda full sinematik girene kadar yürümemiz gerekiyor zaten. Ben keserim herhalde videoyu çünkü eğer ki burası çok fazla uzunsa. Ha, hava kararıyormuş. Tamam, zaten geçiyor şu anda. Sadece kamera açısı değişti. Nasıl bir şekilde biz kurtuluyorduk ki buradan? Serap görmeye falan başlıyorduk galiba. Orada bir şey var, yok o kuyu muydu? Sanki kuyu falandı o. Daha hızlı koşamıyoruz zaten şu anda. Şu kuyuya gidelim de.
Hating the sand.
Kumdan nefret ediyorum diyorum.
I just find some water.
Evet. Nathan da dediği gibi.
Some water.
Heh, koşmaya başladı zaten kuyuyu görünce. Şu ipi çek.
Oh, thank God.
Şu nasıl? Ha, şuradan.
Okay, bring it on up.
Yoktu sanki onda ya. Var mı?
I don't care if it's cold or not.
Geldi. Ve hiçbir şey yok. Kum var değil mi içinde? Evet. Yürümeye devam edeceğiz. Şimdi nereye?
You gotta be kidding me.
Şu tepenin arkasına falan mı?
Now what?
Ben şu taraftan geldim. Öyleyse bu tarafa yürüyelim. Geçti yine, zaten gece olmuş. Ya yalnız çölde geceleri çok soğuk olmuyor muydu?
All right.
Yıldızlara bakıp mı bulmaya çalışıyor yönünü?
Where are you, Sully?
Evet.
Where are you?
Ha, Sally'i arıyorduk. Sully harbiden nerede karşımıza çıkıyor bizim?
Oh, come on, Nate. Okay, this is right. This is the Big Dipper.
Bulabilecek miyiz bunlardan bir şey? Zannetmiyorum.
Should have been in the Navy.
Yine sabah olmuş zaten oyunda. Gidebiliyor muyum? Evet. Orada bir şey var.
I don't know.
Sully mi o? Sully'nin serabını falan mı görüyor?
I'm exhausted.
Evet, Sully'nin bayağı serabını görüyor şu anda. Şurada, oradaki de serap herhalde.
Sully.
Su olan bir yer falan mı görüyor?
Thank God.
Evet, orası seraptı. Yanına gittiğimizde anlaşılacak herhalde. Kayıyor.
What the hell is that?
Şuradan düşüyor muyum? Yok. Bu kaybolacaktı zaten birazdan.
Let's keep going.
Devam et. Nathan da şurada kaybolsun.
What are the roots that clutch?
Aha, Marlon seslerini duymaya başladı.
What branches grow out of this stony rubbish?
Şu kayboluyor zaten şu anda.
Wait a minute.
Son of man, you cannot say or guess.
Şimdi nereye?
Wait, is that the...
For you know only a heap of broken images,
Kuyu. Yine kurumuş bir kuyu mu?
It's the well.
where the sun beats and the dead tree gives no shelter, the cricket no relief, and the dry stone no sound of water.
Bekle. Aynı kuyu mu? Aynı kuyu, evet. Bayağı aynı kuyu. Daire mi çiziyorum lan ben?
God damn it, I've been going in circles.
Evet.
Shit! God damn it, Nate.
Nasıl bulacağım ben yolumu?
Stupid, stupid, stupid.
Onun gölgesine saklanmamız gerekiyordu. Hadi Nathan. Ya bu gerçek bir şey en azından. Bu Serap değildi herhalde. Hadi. Geç şuraya.
And I will show you something different.
Tamam, gölgeyi bulduk şu anlık. Şimdi yine gece olmuş oyunda. Hadi yürü. Oradan mı geldim ben? Dev tepenin arkasından herhalde geldim de. Oğlum koskoca çölde. Sanki buradan sonra bir şey çıkıyordu ya. Köy gibi bir şey miydi? Şu tepenin arkasında falan olabilir. Hadi. Kendi otomatik mi gidiyor şu anda? Ve bayıldı. Salim o. Evet. Ne hayal görüyoruz.
Nate! Nate!
Sorry.
Bu gerçek değildi ya.
Wake up.
Oh,
Come on, give me a hand.
Harbiden bir uyansan da Nathan. İlerlesek. Bu gerçek miydi? Yok lan, değildi.
I've been looking for you. Couldn't find you. I don't know how long I've been out here, but I think...
Yok. Şu an gitti herhalde. Evet, gitti.
Sully? Sully?
Şimdi biz ne taraftan gelmiştik? Galiba şu tarafa ilerlesek yolumuzu bulabiliriz.
Okay. I can do this. I can do this.
Yani sanki bir tepenin arkasında olduğunu hatırlıyorum. Böyle köy gibi bir yerin. Ve yine geçiyor zaten. Ve neredeyiz? Şu ne? Heh, orası evet.
I'm coming, Sully. Sully! Almost there.
Hadi şuraya gidebilirsem.
Oh, thank God.
Koş. Burada adam falan vardı herhalde. Çok büyük ihtimalle. Yaklaştık mı? Bekle. Ne? Ha, şunun arkasında mıydı? Hadi.
Please don't let that have been a mirage.
Evet, şurası. Yok, bu Serap değil. Bu seferki gerçekti herhalde. Şuradan nasıl ineceğim ben? Buradan kaysam.
Oh, shit. It's a ghost town.
Yani bomboş bir şehirdi ama 19. bölüm. Yerleşim yeri. Buradan kayabilirsem. Kay. Şu sağdan girerim. Orada hazine var değil mi? Parlıyor. Bir dakika, önce ona gideyim. Kapı zaten açılmaz. Ama hazineyi alacağım.
All right, let's check it. At least it's real.
Şurada galiba girmem gereken yer ama şu hazineyi de alırsam hiç fena olmayacak. Şunu al. Ne hazinesi bu? Filtre keçi galiba o. Tırmanayım mı? Evet, oradan tırmanacak yer var. Tırman. Bir yer bulmam lazım değil mi? Bunlar yıkılıyor muydu sanki? Nereye? Galiba buradan. Evet, yıkılıyordu evet. Burası. Yıkılan bir yer hatırlıyorum çünkü ben. Burada.
Need that.
Sanki su falan buluyorduk burada ya. Bu kuyunun içinde var mıydı su? Düş Nathan. Ölmedim değil mi? Evet, ölmedim, tamam.
Damn it. Damn it, it's dry.
Şurada var mı bir şey?
Here we go.
Evet, burada var.
Oh. Ah, shh. It's undrinkable.
Bu da olmadı. Neyse. Öyleyse geri git. Tırmanayım mı? Şuradan tırmanacak yer varmış. Geç şöyle. Tepeye çıkalım. Tepede de adam vardır herhalde. Onları indirelim de bir. Belki varsa, çünkü vardı burada adam ama burada mı çıkıyordu daha ileride mi onu hatırlamıyorum. Şuradan yürü.
There's gotta be something useful here.
Bende mermi falan yok zaten. Burada yok mu mermi falan? Şunu aç. Adam var mı? Evet.
Oh, shit!
Evet.
It's Drake!
Silahım yok.
Okay, I need a gun.
Harbiden. Silah yok oğlum. Saçmalamayın ya. Al şunu. Tamam. Kolay indi.
Hello, Marlowe's camp.
Ananı satayım ama ananı satayım. Olmadı bu. Olmadı bu. Olmadı bu. İndir. İndir. Dur. Siper al Nathan. Tamam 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 tamam. Tamam, bekle can dolsun. Bekle. Yine hadi. Çölde bu kadar zırhlı adamın ne işi var ya? İnersin hadi. Tamam. İndirdim.
No, no, no.
Öp. At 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 at. Sen de... Hayır.
Geç şöyle, geç geç. Bombayı at yere. Tamam, ona boşa sıkmış oldum ama neyse. Tamam. Hala bomba atıyorlar sürekli.
Great.
Patla. İndiler. Hepsi bu kadar mı?
Here we go.
Şunu al. Bitti mi? Mermi toparladım. Bomba falan var herhalde. Dahası? Aşağıda falan var. Aşağıda var galiba. Evet. Şurada. Sık. Sık sık. Tamam, o indi. Bir tane daha var orada. İn hadi.
Must have been sent to look for the plane.
Hayır. Dur. Böyle olmayacak. Kaç. Kaç Nathan, kaç. Siper al şuraya bir yere. İnersin. İnmedi. Hayır, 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 hayır. Can dol. Tamam. Bombayı at şuraya at. Biraz şeye gitti o ama. Şuraya bir tane daha atacağım hadi.
Oh, shit.
Patla. Şu indi mi? İnmemiş. Nerede? Tamam. Bitti mi? Daha bir gelmeyin ya. Şu mermileri bir toparlayayım da. Şurada bomba falan var. Bitti herhalde şu anlık. İlerleyelim.
I lost him!
Nerede lan? Aha. Dur. Tamam. Bu indi. Güzel indi. Başka? Hala var galiba. Ama şu anda kaybettiler herhalde izimizi. Şurada silah bayağı bir var. Nereye gitmem lazım ki benim? Buradan mı? Evet. Buradanmış. Aha. Kolona sıktı. Kolon da çürükmüş ki ya. İn hadi. Başka?
Damn it, I'm trapped down here.
Evet öyle oldu biraz. Ben şuna sıkayım da. Ha, böyle yukarı çıkacaktık değil mi? Evet, buna sıkarak. Ama her tarafına sıkmak gerekiyormuş. Tek taraflı olmuyormuş. Hadi in, tamam. Şurada sanki mermisi vardı bunun.
It worked.
Evet şurada. Buradan tırmanırım. Çık yukarı.
He's got to be A way out of here.
Çıkış yolu hemen şu merdivenler orada zaten. Düş. Ananı satayım, ananı satayım. Korktum ya. Başka yok mu? Dur, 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 sniper. Aa, bir şey sıkmıyor ki böyle. Tamam. Bombası da patladı.
Shit! This is getting ridiculous.
Başka? Daha fazlası mı geliyordu ya? Galiba öyle bir şeyler hatırlıyorum ben sanki burada. Evet, geliyorlar.
I've had enough of this.
Oğlum abi yettiniz ama siz şu an ya. Çok oldunuz. İn hadi. İn hadi. O kadar sıktım ya. Bir şarjör boşaltıyorum anasını satayım. İnmiyorlar ya. İnmiyorlar. Hadi patla sen. Tamam. Hayır.
Oh, crap.
Dur dur, patlayacak patlayacak. Hayır hayır, oha. Kafama roket atıyor anasını satayım. Nerede o? İn hadi. Bir tane daha sniper var bu arada. Şuradan gelen var. <gasps> Dur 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 dur. Olmadı bu. Hiç olmadı. Oğlum. Ne yapıyorsunuz lan? Hayır. Hayır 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 hayır. Tamam. Daha vardır. Daha vardı sanki birkaç tane. Nerede? Oha. Yani biraz abartmadınız mı? İndin. Sniper'ı şöyle alacağım mecburen. Arkamdaymış, arkamdaymış. Niye uyarmıyorsunuz?
Okay.
Tamam. Bitmiştir. Bitti mi? Oğlum bitmemişse harbi fena olacak da.
Here we go.
Şunu al. Ya da şu magüç. Aa, anasını. Bitmemiş. Bitmiyor bunlar. Hadi çık. Çık oradan. Ya çıkmayacağım. Gel gel gel. Patlama bombası. Şurada roket atar var. Ama şu anda gerekmiyor bana. Şu mermiyi toparla da ben ilerleyeyim şuradan biraz. Bayağı sürekli şu silah mermisinden çıkıyor. Buradan. Şuradan herhalde, evet.
Geç. Bir yere gidiyoruz ama nereye bilmiyorum. Hadi. Oğlum da 2011 yılında varmış böyle oyunu uzatmak için konulmuş yerler ya. Orada bir şey mi var sanki? Hazine falan mı? Bir şey parladı sanki ama. Adam yok mu? İneyim mi? Sanki daha fazla adam geliyordu burada ya.
Okay. Hopefully that's the last one.
Evet, yok değil. Sonuncusu falan değil işte.
Hell did that come from?
Oha, ama bunu beklemiyordum ki ben. İn hadi. Bombaladım da. İn hadi. Uf, bu fena. Ya şu sütunları çökertmem lazım. Sütunları sıkacağım da diğer taraflarını da sıkmak gerekiyor. Böyle olmayacak bu. Bu kadar fazla adam varken bu pek imkanlı gözükmüyor şu an için. Ha, biri indi. Ha, bayağı hepsi indi şu an. Ha, dahası geliyor. Dahası. Oğlum ben dahasını istemedim ki lan. Of. Hayır. Nereden geldin sen ya? Nereden geldin?
Here we go again.
Şunu indirmem lazım. İn hadi, in hadi. Tamam. Olmayacak.
All right.
Şunu al. İn hadi. Güzel. Başka? Orada zırhlılardan vardı. Zırhlı nerede? Zırhlı? Göremiyorum şu an için ama. Burada yakındadır o ya. Fazla uzağa gitmiş olamaz. Aha, oradalar işte. Kaybettin mi? Ha, kaybetmiş beni. Bu fena olmadı da. Geç şuraya. Oo, bayağı varmış orada adam. O hiç güzel yere atmadım da. Böyle olur mu bu bilmiyorum da. Şunu alacağım şimdilik. Şu uzak mesafe silahını bir al sen Nathan. Şu an için. Şöyle sıkmam lazım bunlara da. İnsinler. Biri gitti zaten. Patla o bomba, onda patla. Tamam. Diğeri son bir tane zıpır kalmıştı burada. Zıpır gibi gidiyor zaten. Gel. Çık hadi. Böyle alamam ki. Dur. Onu atmayacaktım bana ama. İndi zaten o.
İpucu.
Time to take out that gate.
RPG ile geçidi patlat. Okey. Şunu al. RPG al. Hangi şu geçit mi lan? Galiba o. Evet. Şunu alacağım. Ananı üstüme geliyor. Tamam, durdu. Şurada mermileri toparla. Orada bir tane daha RPG varmış. Yukarı çıkmam lazım şu merdivenden.
Oh, God, it's hot.
Çık hadi. Çıktım mı bir yerlere? Hala burada adam mı gelecekti acaba? Evet. Uf. Ama çok oldunuz ya. Çok oldunuz. Keskin nişancı da yani. Kaç tane?
Oh, there's just too many of them.
Böyle inmiyorlar. Tamam, biri indi. Ha, şu şey geldi. Bu bize yardım ediyordu. İsmi neydi falan hatırlamıyorum ama. Salim miydi ya? Galiba.
What? English, I speak English.
Ha. Ha yok.
No, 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 no.
Arkamdakini falan vuracaktı.
Don't shoot me. Please don't shoot me.
Lan. İyi sıkmadı lan, sıkacakmış. Sıkayım mı? Gelen gidene. Ha, ben sürmüyorum zaten. Nerede sniper? Oha. Atı ben alacağım şu an herhalde.
No, no. Shit. I gotta get the hell out of here.
Şuna oha. Ben sürmüyorum bu arada. Otomatik gidiyor galiba. Ama ben yönlendirebiliyorum. Kendi gidiyor. Yönlendirmesini ben yapıyorum atın, tamam. Otomatik kendi gidiyor da gelen adamlar falan sıkmam lazım benim şu anda. Aha. Tamam. Sniper'ı aldılar. Onu da aldılar. Şöyle hızlı gidiyor zaten at hadi. Şuradan çıkabilirsek. Hadi. Oo. Çok güzel oldu. Tamam, bu gitti. Çıktık şu an, evet. Bayağı şöyle çıktık. Sinematiğe falan geçer herhalde. Şu tabancam varmış. Evet, kurtulduk bunlardan da. Gece olmuş yine. Sally'yi falan burada buluyorduk diye hatırlıyorum. Şu anda çıkar herhalde.
Şu geliyor.
You are far from home, American.
Yani bayağı uzaktayız.
Shukran.
You do not belong out here. Any of you.
You spared me. Why not just kill me along with the others?
Öldürüyordu az kalsın.
That would have been impolite. You are in distress. Even an enemy must be fed and sheltered. Are you my enemy, American?
Drake.
Hmm?
My name, it's Drake.
Salim.
Elimi havada bırakacak zannettim de.
I am Sheikh of this tribe.
Well, I don't mean to be forward, Salim.
Salim olduğunu hatırlıyordum bunda isminin.
But I need a horse. I don't have anything to offer in return.
You plan to attack the English caravan alone?
You know about them.
My scouts have been tracking them for 2 days. Why are you here? Why do the English cross the Rub al-Khali?
They're looking for the lost city of Ubar.
Iram of the Pillars.
They've taken my friend hostage. He's the only one who knows the way. Once they find Aram, he'll be worthless to them.
Ya Salih'i bunlar rehine olarak mı
They'll kill him.
If they find Iram, we are all dead.
almışlardı? Ya Salih'i sonradan biz kurtarıyorduk işte, tamam.
3,000 years ago, King Solomon commanded the power of the Jinn. Demons born of smokeless fire, until they rebelled. He imprisoned them in a vessel of brass and cast it into the depths of the city. Iram became a place of evil, cursed by the tormented spirits of the Jinn. The English must not reach the city. If they unleash the power of the Jinn.
We don't have much time, do we?
No. But they have the greater numbers. We cannot attack them in the open. Tonight, rest. Tomorrow, they enter the canyons. We'll take them there. We ride at dawn.
Peki. Yeni bölüme geçeceğiz herhalde şu anda. Evet, 20. bölüm konvoy.
To the convoy!
Şu durmuyor mu?
Follow me this way! You got it.
<laughs> Ben videoyu bitirecektim de duruyormuş da. Neyse, bu bölüm için bu kadar yeter. Herhalde şu anda en uzun çektiğim Uncharted 3 videosu falan olabilir. 30 dakika falan olacak. Neyse, bu kadarlık yeter. Sonraki bölümde Salih'i kurtaracağız. Burada videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Videoyu beğenip kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Protect my innocence without an alibi.